Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizler için Dizi Aşkı kanalında çok güzel harika videolar hazırladık. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol ve güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel fotoğraf geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.